Düzce'nin Çilimli ilçesine bağlı Tepeköy'de yıllar önce torununun hastalanmasının ardından şeker kamışı pekmezi ile sağlığına kavuşması sonrası üretime başlayan Ahmet Kutlu, seneler önce başladığı pekmezi dünyaya ulaştırmanın mutluluğunu yaşıyor. Nisan aylarında şeker kamışının dikiminin yapıldığını, Ekim ayında ise suyunun çıkartılıp 8 saat kaynatılarak şeker kamışı pekmezini elde ettiklerini belirten Kutlu, el emeğiyle hazırladıkları pekmezin ayrıca bin bir derde deva olduğunu da belirterek ürünü dünyanın dört bir yanına ulaştırdığını söyledi. Kutlu, Almanya'da da bir ilaç için ürünün kullanıldığını dile getirdi ve sözlerini şöyle sürdürdü.
Kaç seneden beri yapıyoruz ve dünyaya pekmez veriyoruz. Her tarafa pekmez gönderiyoruz.
Mesela nerelere gönderiyorsunuz?
Mesela Amerika'ya gönderdik. Mesela İngiltere'ye. Almanlar alıyor. Bir ilaç için alıyorlar. Aldılar, tahlil yaptılar. Çok beğendiler bizim pekmezi. Şimdi yine pekmez istiyorlar bizden. Evet, her tarafa veriyoruz. İnternet aracılığıyla Türkiye'nin her yerine, Azerbaycan'a, Kıbrıs, her tarafa. Tahlil yaptırdık bunu tıpta. Kansızlık, kemik erimesi, halsizlik. Bir ilaç gibi. Kimileri diyor ki ben saçlarımı beyazlamak için alıyorum diyor. İnternette okumuşlar. Herkes bir şey söylüyor, alıyor yani. Bu sene Allah bilir artık, daha belli değilse. Bu sene biraz verim zayıf.
Neden?
Zayıf, bu sene kurak gittiği için. Ya şimdi istiyorlar, telefonları açıyorlar telefonu, bana diyorlar 5 kilo pekmez, 3 kilo pekmez, 1 kilo pekmez. Şimdi kaç tane sipariş var.